Hepinize merhaba dostlar. Distraint'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, en son <clears throat> sesim çatallaştı lan. En son e, akıl hastanesinde, yok pardon akıl hastanesi değildi. Huzur evine gitmiştik. Teyzeyi ziyaret ettik. Onunla bir konuşmamız oldu, duygusal tadında böyle hafif.
Yani ben hissettim en çok onu.
Siz hissettiniz mi bilmiyorum.
Kırılmış boğazım.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son ee, icra toplayacağımız son kişi, yani haciz koyacağımız, hani biz icra memuruyduk ya hani. Son kişiye geldik. Adını hatırlamıyorum ama kapı tahtayla kapatılmış, geçemiyorum. Tamam, buraya bir tane, orada kimse, kapı aralık gibi görünüyor. Gireyim bari. Gir. Apartman yirmi dört. Oturma odası. Evet, müzikler efsane tabi. Burası açamıyoruz dedik. Ee, burada bir şey. Aa, kapı varmış. Kapı tahtayla kapatılmış, geçemiyorum. Bu ne lan? Bu da ne böyle? Tıpkı bir uyuşturucu laboratuvarı gibi. Ve o yeşil yeşil duman. Koklamamalıyım. Canı cehenneme bir şey yok. Hangi yeşil duman ya? Ben hiçbir şey... Lan lan lan. Çık. Dur. Dur. Ne oldu? Nereye geldik lan? Hangi yeşil duman oğlum? Ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Duvarların arasında. Kapı tahtayla kapatılmış. Geçemiyorum. Bu ne lan? Bu tablo garip bir şey var. Belki de farklı bir açıdan bakmak lazım. Bu tabloda garip bir şey var. Farklı açıdan bakmak lazım. Bakıyorum. Ne var lan orada? Dur. Lan dur, kulaklığım. Allah kahretsin. üç liralık kulaklık.
Kırılmış boğazım.
Eziyet çektirmeyin sana. Ee, farklı açıdan bakmak lazım. Ee, açı yok. Tamam, boş ver tabloyu mabloyu. Apartman yirmi dört duvarların arasında. Ya. Lan. Mantar engelledi falan ne demek ya? Mantar engelledi. Bu kapıdan geç. Buradan. Koridor. Zaten bu odaya girmemiş miydik?
Lan her şeyde farklı açıdan bakmak. Evde kimse var mı? Evde kimse var mı? Yok. Hmm, perde efektini güzel yapmışlar. Ben uyuşturucudur, mantardır, yeşil duman hiçbir şey görmüyorum abi. Bu ne? Kayıt noktası. Şu kaydı alalım mı bir ya? Burada bir müzik slotu var. Buradan bir oda tarzı bir şeye gidiyoruz. Ha, orada yeşil duman var. Ee, bunu koklayınca ne oluyordu abi? Yol mantarları engelledi. Şimdi mantarları yaptığımız zaman bu kapılar açılıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Ee, ya sağa ya sola gireceğim. Bak bunu koklayacağım. Hayır, giremiyorum. Buraya gireceğim. Devam, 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 devam. Bak buraya gireceğim. Devam. Anladım. Ya anlamadım aslında ama <laughs> yersiniz. Bir dakika. Şimdi buraya girdim. Bunu koklayacağım. Hop. Kokladım. Ne ol mantarları engelledi. Tamam dur. Buradan girdim. Sonra buradan bir yere girebiliyor muyum? Tabloda garip bir şey var. Belki farklı bir açıdan bakmak lazım dedim. Pardon dostlar. Ee, buradan gireyim. Bak şimdi bunu kokladığım zaman hmm, açıdan bakayım. Neredeyse bu resimden bir parça gibi. Mavi renk vurgulanmış. Merak ediyorum gerçekten. Tablonun mavi parçası. Dur. Dur. Bir dakika bitme. Şuradan bir alayım mı? Yok, alamıyorum. Bir dakika, bir tane daha tablo bulmam lazım. Mavi parça. Ee, mavi parça. Diğer tablolara da bakmam lazım. Bir tanesine baktım. Şunu bir koklayayım. Oba. Tamam, nereden? Burada kalacağız bir dakika. Tamam, şuradan gireceğim. <clears throat> Tamam, bunu belki de bir parçayı bir yerde kullanabilirim. Buradan gireyim. Burada bir şey yok. Duvarların arasında. Otu çekeyim. Ot çekiyoruz herhalde. Başka bir yerde kullanabilirim.
Beynim döndü ya. Bir dakika. Müzik işareti var. iki var. Slotun şeylerine baktım ama. Benim bir yere yetişmem lazım. Ona yetişemiyorum abi anladığım kadarıyla. <clears throat> Mantarlar. Bir daha çıkınca ne oluyor? Ee, burada. Şimdi bak. Bir dakika. Ben buraya çıktığım zaman en sona gideceğim ya. Bir dakika ya. Bak bir dakika bak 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 şimdi bak şimdi izle. Abi bir dakika en sona dedim ama. En sona dedim ama. En sona dedim ama. Hop. Nereye geldim? Aynı yere geldik lan. Burada bir tablo mu var? Hayır yok. Ot çek. Ot diyorum kusura bakmayın ama. Buraya gir. Mantar.
A few moments later.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Apartman üçüncü oda. Bu fikri beğenmedim. Tozlu eski kitaplardan başka bir şey yok. Otu... O ne lan öyle? Uf. Nereye lan? Ya psikolojim bozuldu ya. Ne yapacağız şimdi? Hala idrak etmeye çalışıyorum. Oradan bir yere daha koşacaktık ya. En başa döneceğim şimdi. Bir dakika şu parçayı bulduğumu falan kaydedeyim ben. Kaç dakika oldu? on dakikadır cebelleşiyorum. on dakikadır cebelleşiyorum. on dakikadır cebelleşiyorum. on dakikadır cebelleşiyorum. on dakikadır cebelleşiyorum.
A few moments later.
Dostlar şimdi kırmızı parçada da buldum. Ee, en son buraya geldim. Bu bundan çıkmış gibi lan aslında. Buraya sığmıyor. Bu. Belki bu parçayı başka bir yerde kullanabilirim. Bir saniye bak. İki tane tablo vardı. Ee, şimdi tablonun biri burada. Buraya bir şey takabiliyor muyum ya? Hayır takamıyorum. Bu son bölüm benim canımı sıktı ya. Psikolojim bozdu. Bu müzik slot. O da ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Aa bak orada yeni bir yer açıldı.
Yeni bir yer açıldı. Bak. Tamam. Tamam. Bir dakika ya. Ya bu ne biçim bulmaca ya? Ah sığdı. Kum çıktı be. Ne, gireyim mi? Al girdim. Oh. Buldum. Şerefsizi. Siz tabi burayı hızlı olarak izlediniz ama bakıyorum. otuz beş dakika. Bu oyunun şey oynanış süresi neden bu kadar uzun olduğu belli oldu. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Sonunda seni buldum. Parti için mi buradasın? Benim adım Price. Evimi almak için buradasın. Aynen, evine haciz uygulayacağız. Seve seve uygulayacağım biri bu da. Bunu garanti edemem. Neden? Oldukça üzgünüm. Neden? Bak, harika bir veda partisi vermek istedim. Hatırlamak için bir gece. Neden yapmıyorsun? Bu berbat grup çalmayı reddetti. Fakat sözlerinde durmamaya karar verdiler. Görüyorum ama sen işini bilen bir adama benziyorsun. Belki onları çalmaya ikna edebilirsin. Eğer partimi yapamazsan burayı yerle bir ederim. Bunun için sigortamız var. Tabii ama bütün kağıt işlerini düşün. Sigorta şirketi ile bilek güreşi tatlı geliyor. Eğer grubu burada çaldırırsan uslu duracak mısın? Tabii ki ben sözümün eriyim. İlerideki dairede yaşıyorlar. Koridordaki pencerenin yakınında bulunan kapı. Ben ne yapabileceğime bakarım. Sen kimsin lan? Merhaba dostum, üzgün gözüküyorsun. Parti yapmamız gerekiyor dedim. Dans etmek istiyorum. Peki. Oğlum siz niye ot çekiyorsunuz lan? Ha? Ya bu nasıl bir kapı? Eski bir slot makinesi çalışıyor gibi görünmüyor. Ee, sıçtık, yine en başa döndük. Yine en başa döndük. Evet, içeri gel lütfen. Ha. Lan ipneler. Niye çalmıyorsunuz? Benim de böyle televizyonum var. Akşam bir parti çalmamızı istiyorum çocuklar. İlgileniyor musunuz? Kesinlikle sadece bize ne zaman ve nerede olduğunu söyleyin. Yanındaki kapı şimdi. Seni o mu gönderdi? Evet, çalmayı reddettiğiniz için oldukça üzgün.
Bize konserden önce ödeme yapmayı kabul etti. Şimdi de önce yarısını, konserden sonra diğer yarısını ödeyeceğini söylüyor. Yapacakmış gibi. Buradaki herkes onun artık herhangi bir zamanda tahliye edileceğini biliyor. İşte bu yüzden buradayım. Her şey uzun içinde gittiğine dikkat etmeliyim. Parti olmadığı sürece evi yok etmekle tehdit ediyor. Olgunca evet. Eh, yerinizde olsaydım ben de çalmazdım. Ama çalmayı düşünebilir misiniz? Bize tam para ödemek için hayır. Haklısın, bir şey düşünmeme izin verin. Nereye geldik lan biz? Apartman birinci oda. Bu ne? Genellikle çöp kutularını aramam ama ilginç bir şey varmış gibi. Bakayım. beş dolar. beş dolar. Ee, sanırım beş doları şeyde kullanabilirim. Bir şunlara beş doları teklif edeyim. Onlara bu parayı bulduğumu söylemeliyim ama içimde buna ihtiyacına olacak, ihtiyaç duyacağıma dair bir his var. Paramı ekrana fırlatıyorum falan filan. Bu, bu buraya. Ee, şimdi onların evi orası. O diğer gavatın evi de bir garip bir şey. Şimdi ben bunu slot makinesine takıyorum abi. Bir kaydedeyim. Oyun çöker, bir şey olur. Bak zaten fıtık oldum buraya gelseydi. Sadece bozuk para yuvası var.
A few moments later.
<laughs> Yandı, yandı, beynim yandı. Gerçekten bak yarım saattir dolanıyorum ya. Yarım saattir dolanıyorum ya. Sıkıldım lan sizden. Bıktım lan. Para. Oda. Anahtar. Ivır zıvır. V T F. Bu caddenin karşısındaki bizim bina değil mi? Bu bana bir fikir verdi. Belki gruba yüksek kaliteli elit konserler vaat edebilirim. Patronların düşüncesini, düşüncelerini almam lazım. Sanırım onları aramalıyım. Evet, aramalıyım. Bu yüzden numaraları burada. Tamam, telefon bulmam gerek. Telefon bulmam gerek. Telefon? Telefon bulmam gerek. Ee, telefon. Telefon. Size telefon var mı? Telefon. Telefon. Telefon var mı?
A few moments later.
Abi parça pinçik parça pinçik yapıyorum ama bu sefer kolay buldum. Hemen anlatıyorum abi. O salağın odasında hani buradan çekip direkt odasından çıkıyoruz. Başka bir şey yapamıyorduk ya. Al abi. Üç boyutlu ya iki boyutlu düşünememenin zararları. Bak hop. Bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Oyun işte, ne yapacaksın? Harika, dört dolar bayım. O yanında hiç para yok. O zaman görüş... Dur lan, para var. beş dolarım var. Al.
Hadi bakalım. Teşekkürler bayım. Bana bu numarayı söyleyin. Size yerinizi arayayım bayım. Hadi bakalım. Teşekkürler bayım. Şimdi numaranızı arayacağım. Bay McDade, Bruton ve Moore'un ofisi. Ben Bayan McCoon. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba Jenny, ben Price. Patronların birine bağlayabilir misin? Elbette Bay Price. Bir saniye. Oğlum, seninle konuşmak çok güzel. İş nasıl gidiyor? Hey Bruton, nasıl gidiyor? Yine bir müzik grubu var. Onları işe alabilir miyim? Bir grup. Peki gerçek müzik çalabiliyorlar mı? Ne tür bir müzik? Gerçek müzik yenilikçi saçmalıklardan biri değil. Aklınızda bir tür var mı? Blues, jazz blues. Eğer blues çalabiliyorsa neden olmasın? Teşekkürler Bruton. Tamam, işim bitti. Teşekkürler. Bay Telefon. Değişimi unutma. Bozuk para. Evet, teşekkürler. Değil mi? Bozuk paramız var. Buradan çıkıyorum abi. Müzik grubunun yanına gidiyorum. Ama önce şeye gideceğim. Ee, anlayıcı göreceksiniz zaten şimdi. Şunun yanına. Sen ne iş arıyorsun? Oynamak isterim ancak çalışmıyor. Eski bir slot makinesi çalışıyor gibi görünmüyor. Oynamak isterim ancak çalışmıyor. Boş ver. Müzik grubunun yanına gidelim. Onlara iş teklifinde bulunalım. Onlar çalsın. Biz de hacizimizi koyalım. Gidelim abi. Nasıl? Bozuk para? Alakası yok. Sadece sahne sanatçılarına para atıyorum. Ha, dur para atma canım. Size bir teklifim var. Çok klas bir şirkette çalışıyorum. Bazen müthiş partiler veriyoruz. Kesinlikle ilgileniyoruz. Yani şimdi çalmayı kabul ediyorsanız numaranızı patronlara vereceğim. Ama bir şartları var. Blues çalabilir misiniz? Blues ha? Evet, sanırım bu tür hakkında bir şeyler duydum. O. Blues çal- çalamıyor musun? Belki notamız olsaydı. Neyimiz? Kimimiz? Notamız. Notamız olsaydı. Ben nota gördüm bir yerde. Nerede gördüğümü de çok iyi biliyorum. Mantığını da galiba çözdüm. Şimdi bak izle. İlk önce şeye gidiyorum. Ee, nasıl? Bir dakika, nerede lan? Ee, slot makinesinin oraya gideceğim. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Buradan bir gideyim. Aynen, slot makinesi burada. Şimdi buna basınca olmuyor muydu? Eski bir slot makinesi çalışıyor gibi görünmüyor. Ancak çalışmıyor. Ben bozuk parayı elime alayım. Kafamızı güzel yapıp gelelim. Hadi jackpot. Şuna bak. Hepsi nota geldi. Bir blues kitabı mı kazandım? Ne tür bir makine bu?
Bak, blues kitabını kazandık. Tamam. Şimdi. Eee, aynen gördüğünüz gibi orada da şeyler var. Şimdi blues kitabımızla bir alakamız yok. Biz bu blues kitabını direkt onların yanına götürelim. Aynen. Ee, bu arada son bölümün bu şeyleri beğenmedim ya. Nasıl diyeyim size. Bu blues kitabına rastladım. Bunu almak ister misin? Evet. Bunu halledebilirim. Harikaydı. Tamam millet, partiyi başlatalım. Sana söz veriyorum, dehşet bir konser olacak. Ve konserimizi de verdik. Hacizimizi de koyduk. Of. Evet, neredeyiz? İsa'ya mı kavuştuk? Ne oldu? Gramofon. Bir şey geldi. Kapı mı lan o? Aa, kapı geldi. Aa, teyze. Bu kim lan? İstediğiniz tüm değişiklikler yapıldı. Teşekkürler Bay Braden. Görüyorsunuz, bana eşlik etmesi için bir tavşan aldım. Onun adı Bayan Chanel. Ona çok bağlandım ve benden uzun yaşayacak diye düşünüyorum. Bak, bu tavşan dinamit. Anlıyorum Bayan Goodwin. Hayvanlar sahiplerine büyük rahatlık getirebilir. Ben de diyorum bir yerden ses gelmiyor. Niye gelmiyor? Haklısın Bay Braden. Evet, isteğin onun iyi bir yuva olması değil mi? İstediğim tek şey bu. Bu üzgünüm, zaman doldu. Bu beş yüz dolara mal olur Bayan Goodwin. Bu ses de ne? Dostlar, bölümün sonuna gelelim. Bu sesin kaynağını da bulacağız tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölüm birazcık fazla koşturmacayla geçti. Elimden geldiği kadarıyla keserek size sunmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar.